Sayın Valim, muhterem hanımefendi, sayın misafirlerimiz, kıymetli hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Valimizin riyasetinde bizler ilimiz genelinde pek çok proje hayata geçiriyoruz. Şu an hep birlikte İstanbul Valiliği Ödev Evi projesinin bir ayağı olan Şile'deki bu güzel sıcak yuvanın açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Burası bizler için, öğrencilerimiz için, gençlerimiz için gerçekten onların gönül rahatlığıyla gelip huzurla ders çalışacakları, ödevlerini yapacakları bir nokta oldu. Burada sevgili gençlerimiz hem ders çalışacaklar hem ödevlerini yapacaklar ama boş vakitlerinde de burada gelip vakit geçirip burada o kıymetli vakitlerini değerlendirebilecekler. Sayın Valim, tabii bu proje bizler için çok büyük kapı açtı ve özellikle bizim şu derdimize de muradımıza da vesile oldu. Bizim hemen minibüs duraklarımız, otobüs duraklarımızda da hemen yanı başımızda. Öğrencilerimiz efendim okullar bittikten sonra köylerine, mahallelerine gidecekleri zaman burada beklerlerdi. Şimdi onlar için de burası çok sıcak bir yuva oldu. Burada muhtarlarımız bulunuyor, okul idarecilerimiz bulunuyor. Bunları da onlara özellikle ifade ediyorum ki duyan, duymayan bütün herkese bunu ulaştıralım ve herkesin bilgisi olsun. Ödevimizin bugüne gelmesinde emekleri olan çok kişi var. Sayın Valim, sizlerin bu koymuş olduğu vizyon, bizlere ne dediniz? Dediniz ki sivil toplum kuruluşlarıyla, iş insanlarımızla bu çalışmayı başlatıyoruz. Sağ olsunlar Repkon AŞ başta olmak üzere pek çok emek eden oldu. Ben herkese şükranlarımı arz ediyorum. Tabii müsaadeniz olursa diğer hususlara da değinmek isterim. Affınıza sığınıyorum. Tabii sevgili katılımcılar, kıymetli mesai arkadaşlarımız, sayın muhtarlarım, siyasi partilerimizin temsilcileri, Sayın Valimizin liderliğinde biz pek çok proje hayata geçiriyoruz. Bunlardan birisi Spor Şehri İstanbul projesi. Bu proje kapsamında bütün okullarımızda spor kulüpleri kurduk. Sayın Valimiz burada şu hedefi bize koydu. Yani öncelikle okulunda çocuklarımız müsabakalarını yapsın. Olmadı diğer okullarla bir arada yapsın. İlçesinde yapsın, daha sonra il genelinde yapsın. Ve tabii bu projeyi hayata geçirmekle, adını koymakla, bize hedef çizmekle kalmadı. Bütün okullarımızın da hangi spor dalında hangi ihtiyacı varsa onun malzemelerini de sağ olsunlar tedarik edip yolladılar. Ben şükranlarımı arz ediyorum. Bir diğer projemiz Ben Okuyorum İstanbul Okuyor projesi kapsamında İlkokullarımıza, ortaokullarımıza, liselerimize yine İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından belirlenmiş seçili, saygın seçilmiş kitapları Sayın Valim ilçemizde 10 bine yakın kitabı armağan ettiniz. Ben ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerimiz ve velilerimiz adına şükranlarımı arz ediyorum. Tabii orada da koymuş olduğunuz hedef kulaklarımızda hiçbir zaman unutmadık. Sayın Valimizin ifadesi şu oldu. Biz kütüphanedeki kitap sayısı 1 milyondu. Bunu 2 milyon yapmak için bu projeyi gerçekleştirmiyoruz. Amacımız okumak. Gönderdiğimiz kitaplar okunmasa hiçbir mana ifade etmez. Az evvel okulumuzu ziyaret ettik. Çocuklarımızın orada tahlil yaptığını gördük ve ziyadesiyle mutlu olduk. Bir diğer proje Enstrümansız Okul Kalmasın projesiydi. Sayın Valimizin riyasetinde yürüttüğümüz, bununla ilgili uygun alanları ve sınıfları olan okullarımızın belirledik ve 5 okulumuzun enstrüman, müziğe dair bütün talepleri yerine getirildi ve 6. okul olarak da bugünkü ziyaret ettiğimiz okulumuz bu projeye eklendi ve bu proje kapsam baterisinden gitarına, bağlamasına, arzu edilen ritmine kadar bütün aletler Sayın Valimizin riyasetinde okullarımıza gönderildi ve gerçekten orada çok güzel bu proje yürüyecek. Bir diğer proje Okçuluk Benim Sporum projesi. Bu kapsamda da yine okullarımızda altyapısı uygun olan okullarımızda bu spor alanları kuruldu ve öğrencilerimiz orada ok talimi, geleneksel okçuluk veya olimpiyat okçuluğu talimleri yapıyorlar. Ve bir diğer proje yine öğrenci meclisleri ki dün biz yine toplantımızı yaptık. Belediye başkanımızla birlikte o toplantıya katıldık ve sevgili öğrencilerimizin her birinin o toplantıda kendilerini ve okullarını nasıl ifade ettiklerini gördük ki Sayın Valimiz burada da hedef koyarken bizim muradımız çocuklarımızın kendilerini ifade edebildikleri, demokrasi kültürünü içselleştirebildikleri bir gaye taşıyoruz demişti. Ben huzurlarınızda sözü çok uzattım, affınıza sığınıyorum ama bunları da ifade etmek arzu ediyordum. Çünkü yaraya melhem, derde derman projelerdi. Fiziki ve altyapıya dair yaptığımız inşaata yönelik şeylerden, projelerden hiç bahsetmiyorum bile. Onları zaten görüyoruz. Bu eğitim odaklı bu projeleri bizlere vizyon olarak koyduğunuz, bizlere yol açtığınız için ve tabii şehrin en nadide yeri, en merkezi noktasında, tabir caizse ayak altı noktasında kıymetli olan bu yerin de ödev evi olarak kullanılmasını bize uygun gördüğünüz ve burayı tahsis ettiğiniz için de ben ayrıyeten bütün öğrencilerimiz, velilerimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Bir veli olarak benim de böyle bir ihtiyacım vardı. Açıkçası bize de yardımcı oldu ve 7'den 77'ye bütün şehirlere burası hizmet edecek. Katılan ve bizlere destek olan, bugün bizleri yalnız bırakmayan Sayın Valimize ve bütün konuklarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Çok çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli muhtarlarım, kıymetli hayırseverimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle kaymakamımıza, kıymetli eşlerine, hayırseverimize ve bu güzelliği bugün gelerek bizimle paylaşan her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kaymakamımız söyledi. Ödev evlerinin çıkış noktası şu. Bunu veliler daha iyi bilirler. Özellikle ilkokulda, ortaokulda çocuklar okula başladığında ciddi anlamda bir veli desteğine ihtiyaçları var. Siz ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta çocuklarınızın derslerine yardımcı olamazsanız ortaokulda bir kopuş başlıyor. Bu ya akran zorbalığı olarak karşımıza çıkıyor, ya çocuğun okulu terk etmesine, okula devamsızlık olarak karşımıza çıkıyor ya da başarısızlık olarak karşımıza çıkıyor. Her çocuğun imkanlar verildiğinde, fırsatlar verildiğinde başarılı olacağına inanıyoruz. O açıdan da mahalle ölçeğinde, yürüme mesafesinde olabildiğince çok ödev evlerimiz olsun. Orada Milli Eğitim'in, öğretmenlerimizin desteğiyle rehberlik ve ödevlerine yardımcı olalım. Çocuklarımız da, anneler özellikle okuldan geldikten sonra çocuğum 300 metre sonra solda valiliğimizin, kaymakamlığımızın mekanında, ödev evinde ödevlerini yapıyor diyebilsin istedik. Tabii kaymakamımızın bu oluşturduğu ödev evi bizim beklentimizin çok ötesinde, çok daha güzeli, çok daha iyisi. Bu açıdan kendisine ve destek veren hayırseverimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Ödev evlerinde hiçbiri bir diğerinin tırnak içerisinde alternatifi, rakibi değil. Boş bulduğumuz, uygun olan her yerde şöyle 30 metre, 40 metre, 50 metre karelik yerler bile işimizi görecek. Muhtarlarımız burada. Kamuya ait okulların, camilerin, sosyal tesislerin uygun olan her yerinde bu ödev evlerini çoğaltmak istiyoruz. Yeni bina yapmadan, yeni arsa bulmadan mevcudu değerlendirmek istiyoruz. Sizlerle birlikte Şile'mizin eğitim kalitesinin bir adım daha ileriye gideceğine inanıyoruz. Biraz önce Redcom firmamızın yaptığı meslek lisesini ziyaret ettik. Savunma sanayi ile ilgili.
Şunu çok iddialı söylüyorum. İstanbul'da, Türkiye'de 5 tane okul sayarsanız bir tanesi mutlaka bu okulumuzdur. İleriki zamanlarda, ileriki günlerde kalitesini bütün Türkiye görecektir. Ciddi anlamda bir emek harcamışlar. Şile'de her geldiğimizde geliştiğini gözle görülür bir şekilde fark ediyoruz. Burada yaşayanlar belki fark etmeyebiliyorlardır. Sizler fark etmeyebiliyorsunuzdur. Ama bunu görüyoruz. O açıdan kaymakamımızın önderliğinde belediyemize, muhtarlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, hayırseverlerimize tek tek teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.